Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birazcık erken birlikteyiz ama saat tam 18 arkadaşlar, 17 Mart 2025. Tam 18 olduğundan dolayı şu an baktığımda karanlık odadan bir 10 dakika sonra çıkarız. Yine bir çek ederiz. 10.866'yı görüyorum arkadaşlar. %0,24'lük bir yükseliş var. Günün düşüğü 10.809 olarak okuyorum. Günün yükseğini ise 10.902 olarak görüyorum. Ve şöyle baktığımda 118 milyar 841 milyon 398 bin 586 TL. Sanırım karanlık odayla beraber 120 milyar TL'ye yakın bir rakam olur arkadaşlar. Şöyle Borsa İstanbul'a baktığımda yatayda hareketler var. Yatayda kapattık. Tabii şimdi dünkü videoda ne dedim ben? Dünkü videoda teknik olarak pahalı gibi görünüyoruz ama hala temel olarak hisselere baktığımızda ucuz diyebiliriz. Şöyle bu nasıl oluyor? Tabii grafiğe baktığınızda çok kısa bir sürede işte dip noktalardan belli bir yukarıya doğru geliyorsunuz. Ancak çarpanlarına ve rasyolara baktığınızda birçok hissenin aslında hala temel değerlerine göre ucuz kaldığını görüyoruz. Şimdi bu hafta neyi takip edeceğiz? Bizim çarşamba günü en büyük verimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan veriydi arkadaşlar. Şimdi ve haberlere baktığımızda hangisi habere bakalım dediğimde şimdi bence Amerika Birleşik Devletleri'nden çarşamba günü gelecek olan enflasyon ve Fed faiz kararını takip edeceğiz arkadaşlar. Bence en önemli haberlerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın yarın yapacağı Ukrayna ile ilgili görüşme arkadaşlar. Bu bizi de çok etkileyecek. Çünkü bizim Rusya ile de Ukrayna ile de ticari bağlantımız çok kuvvetli. Rusya ile daha çok sanayi ve ticaret anlaşmamız varken Ukrayna'da daha çok turizmle ilgili işlerimiz var. Ve bizim şirketlerimizi ve borsamızı doğrudan doğruya ilgilendiren bir alan. Evet, bizim çoğunlukla ihracatımız ve ticari partnerimiz Avrupa, maliyetlerimiz Amerikan doları. Ancak Rusya ve Ukrayna'yı yadsımamak gerekiyor. Neredeyse bir Avrupa Birliği kadar olmasa da Avrupa kadar ciddi bir potansiyelimiz ve ticaret hacmimiz var arkadaşlar. İşin açıkçası Rusya ile Ukrayna'nın savaşması bizi en az onlar kadar kötü etkiler. Rusya kadar kötü etkiler. <laughs> Şimdi sizin şey dediğinizi duyar gibiyim. Selçuk Bey bizi daha çok etkiledi. Rusya savaşa girdi, Ukrayna savaşa girdi, bizi daha çok. Evet doğrudur. Kabul ediyorum. Kırılgan bir ekonomimiz var. Güçlü bir ekonomimiz yok. Rusya ile Ukrayna savaşıyor. Bizim enflasyon oranlarımız, fiyat artışımız, pahalılığımız onlardan daha fazla. Ancak bu işi tersine döndürebiliriz. O yüzden ben Amerika ile Rusya arasında görüşülecek şeyi önemsiyorum.
Ve arkadaşlar şimdi güzel bir haber var. Tarımda TÜFE 44 ay sonra ilk defa %30'un altına indi. Bu çok önemli şey arkadaşlar. Enflasyonun kötülüğünü sizlere söyledik. Gerçekten enflasyon bir tür hırsızlık. Emeğin, sermayenin. Çünkü siz o sermaye, emeği niye veriyorsunuz? Emeği o sermaye için veriyorsunuz. O sermaye enflasyon karşısında eriyor. O zaman siz boşa çalışıyorsunuz demektir. Bizim emeğimizin, hepimiz gündüz işe gidiyoruz, gece işe gidiyoruz, 24 saat çalışıyoruz. Niye? Emeklerimiz ve çocuklarımızın rızkını kazanmak için. Şimdi bu enflasyon tarımda özellikle bu çok önemli. %30'un altına gelmesi çok önemli. Şubat'ta 2.7 gelmiş ve yıllıklandırdığımızda arkadaşlar 29.89. Çok güzel bir haber. Bunu da bir çek koyduk arkadaşlar. İki tane güzel haber. Şimdi şöyle baktığımızda bir haber daha var. Bu Borsa İstanbul'da aslında biri iyi biri kötü ama bence iyi haber olarak değerlendirebiliriz. OECD'nin Türkiye 2025 tahminisi geldi. Rapor yayınladı OECD. Raporu okuduğumuzda arkadaşlar OECD'nin 2025 yılı için Türkiye'nin büyümesini 2.6'dan 3.1'e çıkarttı. Diyeceksiniz ki ya Selçuk Bey, OECD'nin Türkiye büyümesinden bize ne? Arkadaşlar çok önemli. Şimdi bak bunu nasıl düşüneceksiniz biliyor musunuz bu haberi? OECD, ben onu öğreteyim size. OECD'nin raporunda Türkiye 2025 yılında %2.6 değil de %3.1 büyüyecek demesi şudur. Demek ki Türkiye'de ekonomi hızlanacak. Ekonomi nasıl hızlanacak? TL'nin biraz değersizlenmesi lazım. Ha, TL nasıl değersizlenir? Faiz indirerek TL değersizlenir. Yani daha fazla TL ortaya çıkacak. Demek ki faiz indirim miktarını OECD Merkez Bankası'ndan daha fazla bekliyor bu sene. Çünkü önceden 2.6 iken büyüme 3.1'e çıkartmış. Faiz indirimi, bu haberin meali budur. Faiz indirimi devam edecek. Tam bunun ardından bir rapor daha yayınladı OECD. Dedi ki 2025 enflasyon beklentimizi de yükseltiyoruz. Değil mi? Bak aynı. Sen faizleri hızlı indirirsen enflasyon da hızlı düşmez. Diyor ki OECD 2025'te %30.7 olan enflasyon 31.4 olacak. Yani beklentilerden bir tık daha fazla faiz indirecek Merkez Bankası. Bunun meali budur. Bence bu Borsa İstanbul için de iyi bir haber arkadaşlar. Bir iyi haber daha var. UBS, İsviçre Yatırım Bankası sanırım. UBS'in bir raporu vardı. Bu UBS'in raporunu okuduğumuzda da arkadaşlar 2025 değil, özür dilerim, 12 aylık. 12 aylık altın tahminisini, ons fiyatını 3200 dolar dedi.
Bu da altın yatırımcıları için iyi olabilir. Bu haberi nasıl yorumlayabiliriz? Bu haber bir anda altın 3200 dolar olursa altın yatırımcısı 2025 hedefine ulaşmış demektir. Boş yere altında durmayayım, işte 3200 dolara gelmiş. Başka yatırım araçlarına geçeyim. Sonra yeniden 3000 dolara veya 3200 dolara yatırım başka yatırım araçlarında parayı kazandıktan sonra da yeniden 3200 dolardan alırım. Ve ondan sonra hedef olan 3500 doları, sonraki hedef olan 3500 doları beklerim diye düşünülebilir. Adam diyor ki 12 aylık hedef 3200. Bu 2 ay sonra da olabilir, 12 ay sonra da olabilir. 2 ay sonra olması altın yatırımcılar için çok daha iyi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda kötü haberlerden bir tanesi bütçe Şubat dengesi çok ciddi bir açık verdi arkadaşlar. 310.1 milyar TL. Yüksek bir miktar. Yüksek bir miktar. Çünkü bütçeyi ne yapıyoruz? O zaman denk getirmeye çalışıyorsunuz. Yani eğer siz bütçe fazla veremiyorsunuz veya bütçeyi denk getiremiyorsanız o zaman vergileri arttırıyorsunuz. Şimdi Ocak ve Şubat bütçesine baktığımızda şiddetli bir artış var. Şubat'ta ciddi 310.1 milyar TL fazla. Ne olacak? Denk gelmesi için bütçenin de arkadaşlar merkezi hükümetin az harcama yapması gerekiyor. Şimdi şöyle bir Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Sanırım karanlık odadan, evet doğru, 122 milyara gelmiş arkadaşlar. Hala devam ediyor. Ben dedim 120 milyara geçeriz. 122 milyara gelmiş. Şimdi şöyle bir bakalım. Ondan sonra hatta şuradan bakalım. Söyleyelim yani 10.902'ye gelmiş yüksek olarak. 10.862 ile kapatmışız. 122 milyarı da aşkın bir işlem hacmimizde var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı nasıl yorumlarız? Burayı şöyle yorumlarız. Bakın şurada bir fiyat hareketleri var, sonra yukarıya bir iğne. Bak şu asıl fiyat hareketleri bura. Yukarıya çok sert ve çok sert aşağıya hareketler var. Burada çok fiyat hareketleri var. Yukarıya iğne, aşağı iğne. Bakın burada çok düşük bir fiyat hareketi var. Çok sert yukarıya ve çok sert aşağıya fiyat hareketleri var. Arkadaşlar bunlar kararsız mum. Kararsız mum. Yani satayım mı alayım mı? Alayım mı satayım mı diye kararsızlık gösteriyor. Piyasada piyasa yapıcılar da bir sıkıntı var. Bu sert bir yöne kırılacağız anlamı da çıkabilir. Çünkü bu bakın her yerde iğne var, görüyor musunuz? Şimdi normalde biz neyi bekliyoruz? Normalde şimdi şöyle bir grafikte arkadaşlar biz buralardan bir kar satışı bekleriz. Yani kar satışı gelmesi lazım, görüyor musunuz? Kar satışı bekleriz, gelmesi lazım. Nereye? En kötü ihtimal şöyle bir 10.600'lere kadar, şuralara kadar bir 10.670'lere kadar bir kar satışı gelmesi lazım ama kar satışı da bugün gelmedi. Şöyle baktığımızda oysa bunların böyle kararsız ve sağa sola sert iğne atan bir mum olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şöyle hareket trende bakalım.
Trend epey aşağıda kalmış. Evet, kâr satışı gelmeyince. Şöyle hareketli ortalamaya bakalım. Hareketli ortalamaya baktığımızda da şöyle 10.768'lerden geçtiğini görüyoruz. Bence Borsa İstanbul'da bir kararsızlık var arkadaşlar. Aslında 10.600'e doğru bir kar satışı gelip oradan yükselse daha sağlıklı olacak gibi ama artık piyasa yapıcıların neyi planlıyor, neyi düşünüyor onları bilemiyoruz. Hepinize iyi akşamlar.